Hazır mıyız? Evet, mükemmel bir davet, mükemmel bir etkinlik. Çok da şık görünüyorsunuz siyahlar içerisinde.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz öncelikle etkinlik için?
Çok sağ olun. Evet, e, benim de her sene böyle takip ettiğim çok güzel bir etkinlik gerçekten. Çok da e, önemli bir gece. E, ben de heyecanlıyım açıkçası. Ben de ilk defa bu şekilde katılıyorum. E, bakalım göreceğiz. Umarım çok keyifli bir gece olacaktır.
Çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Siyahlar içerisinde.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Kimin imzasını taşıyor?
E, Cihan Nacar'ın kıyafeti.
Güzel olmuş. Takılarla birlikte de göz kamaştırıyorsunuz.
Çok sağ olun. Çok mersi. Beğenmenize sevindim. Çok teşekkür ederim.
Ee, nelere dikkat ediyorsunuz efendim giyinirken ya da takı seçiminde mesela daha çok pırlantayı mı tercih edersiniz mesela soralım.
Hiç öyle özel bir tercihim yok. Yani kıyafet neyi gerektiriyorsa. Bazen hiç takı da gerektirmiyor ya.
Hı.
O yüzden aslında birazcık kıyafetin stiline göre karar veriyorum.
Yaz sezonu da başladı. Tatil planları var mı? Bir gidip geldiniz diye hatırlıyoruz ama
Böyle bir ev, Kaş'ta bir film festivaline gittim. Ee, oradan geldim. Şimdi biraz spontane benim için. Henüz karar vermedim.
dün gece de bir etkinlikteydiniz.
Evet.
Yalnız da değildiniz. Eşlik eden.
Evet.
<laughs> Beraber de çıktınız.
<laughs>
Ee, iyi de güzel geçen bir gece olduğunu umuyoruz. Neler söylemek istersiniz dün geceyle ilgili?
Güzeldi. Ee, böyle bir yaza merhaba gecesiydi arkadaşlarımızla. Çok keyifli geçti. Gördüğünüz gibi sizin de. Ee, valla keyfimiz yerinde.
Ayrılık sonrası yeniden bir barışma gerçekleşti. Nasıl başladı yeniden?
Siz de her şeyi biliyorsunuz ya. <laughs> Nereden biliyorsunuz?
Nasıl başladı yeniden efendim? İlk adımı kim attı sizden öğrenelim.
Bu kadar detaya girmiyorsun. Beni bekliyorlar, geciktirmeyeyim. Sonra konuşuruz başka zaman.
Olur, peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.